Biri turuncu.
Evet, yanardağ deneyimiz.
Biri yeşil.
Aferin.
Anne bu.
Ha, gıda boyası değil mi onlar?
Turuncu renkleri çok severim.
Evet.
Hı hı.
Turuncu. Ben de mavi.
Zor buldum orada.
Ben de.
Ya.
Yeşil turuncu.
Karbonatımız var bir tane.
Ana hadi.
Bir tane sirkemiz. Bir tane de bulaşık deterjanımız var.
Sabun.
Şimdi oğlum yapalım.
Hadi Alperen, sen yapmış mıydın evde?
Evet.
Denedik,
Denediniz mi? Ha.
Ben yapmadım evde hiç
denedik.
Hadi bakalım.
yanımda.
Burada öğrenin, evde yaparsınız annelerinizle.
Ben de.
Karbonat mı?
Hı hı.
Keseyim onu.
Makasını daha iyi dökülür.
Makas şeyde var.
Bakalım, çok merak et. Siz de merak ettiniz mi?
Böyle.
Evet. Evet.
Dökelim, çok dökelim.
Gelebilirsiniz, şöyle izleyebilirsiniz. Gelin.
Gel Emirhan, şöyle masanın üstüne çık oğlum gel. Ecmen sen.
Evet.
Hadi gelin.
Anne.
Çok dökelim ki çok kabarsın. Hı.
Anne.
Efendim.
Evet.
Efendim.
Evet, yanardağ ne demek biliyor musunuz? Ne demek?
Evet. Patlıyor yalan.
Evet.
Fışkırtmak demek. Yalan.
Bakalım. Lav püskürecek şimdi.
Öğretmenim yalan dağa yaklaşırsak yalan da bizi eritir.
Dökelim.
E tabii yani.
Önce yeşil rengimizi döküyoruz. Bir yeşil kabaracak.
Hmm.
Yine şurada kalın.
Ve turuncu.
Tamam, çok kadar da yaklaşmayın, tamam.
Bekleyin yoksa yanardağ sizi patlatmasın.
Niye?
<laughs> Çok yaklaşmadan. Aha.
Benim soğan elim yandı. Bu da çekti merak etme.
Hmm.
Ben patlarsa ben tamam.
Hmm. Çok köpürmesi için deterjan kullanıyoruz.
Evet.
Vay, bakın çocuklar. Şimdi asıl,
Evet. Alperen sen dökmek ister misin?
Şimdi gördüm. Evet.
Hadi Alperen dök bakalım.
Ama çok dökeceksin ki kabarsın olmaz. Dökersen kabarmaz. İlk hangisini bu yeşil mi?
Bunu.
Evet.
hadi bakalım.
Bakalım.
Hmm.
Bakalım.
Tamam anne. Kaçtı.
Vay.
Evet, patlıyor yanardağ.
Kaçıyorum.
<laughs> Yanardağdan kaçıyor.
Sen değil oğlum.